Birkaç fotoğraf, birkaç örneği burada fuarda da var. Biz gördük, sizler de bakmışsınızdır herhalde. Burada gördüğümüz gibi uzaktan kumandalı bir sistemde bir tünel içine püskürtme beton uygulaması. Geri tepme ve bir önceki tabakaya yapışma. Çünkü bir seferde değil, tabakalı tabakalı kaplandığı için belli kalınlık. Her yeni tabakanın eski tabakaya iyi bir aderans sağlaması lazım. Ve geri tepen miktarında mümkün olduğunca az olması lazım. Çünkü o malzemeyi kaybediyorsunuz. Zarar ekonomik olarak. Hem de o geri tepen malzeme bazen dikkatsizlik gelip oradan uzaklaştırılmazsa serbest halde kaldığı zaman yeni gelen tabaka onun üzerinde eski tabakaya yapışmıyor ve arada problem yaratan bir durum ortaya çıkabiliyor. İri agreganın geri tepme tabii ki olasılığı daha yüksek. Bu nedenle matrisin viskozitesinin daha düşük olması, tabakanın yapışamayıp sarkmaması için kayma eşiğinin de yüksek olması. Dolayısıyla reolojisi çok önemli ıslak karışımın. Çünkü siz bunu yere, tabana yapabildiğiniz gibi dik yüzeye veya tavana da yapma durumundasınız. Yani tavana püskürtüp orada yapıştı zannettiğiniz şeyin sonradan göçmemesi, ya sarkmaması gerekiyor kendi ağırlığıyla. Bunun için karışım çok önemli olduğu gibi, karışımın reolojisi çok önemli olduğu gibi uygulama tekniği, şantiye şartları ve bilhassa uygulamacının ustalığı, tecrübesi oldukça önemli olmakta. Yine burada bir başka fotoğraf. Söylediğim gibi bu geri tepen malzeme muhakkak temizlenmeli, uzaklaştırılmalı. Tavanlarda oldukça yüksek, döşemede ise en az seviyede beklendiği gibi geri tepme oranı. Onarım yapılan yüzeyde bir tamir için yapılıyorsa, korozyon varsa daha önceki betondaki donatıda öncelikle donatının arkasındaki beton da kaldırılıp donatı iyice korozyondan temizlendikten sonra püskürtülen betonun donatının da arkasına geçip esas eski betona yapışıp ve donatı yeni donatıyı temizlenmiş donatıyla saracak şekilde yapılması için dikkat edilmesi gerekiyor. Uygulamanın için önemli olan noktalardan bir tanesi de bu. Prizi önemli. Önceki tabaka bir miktar priz yapması ama öbür tabakanın da ona prizi tamamlamadan yapışması gerekiyor. Burası da yine bir donatısı yerleştirilmiş yeni bir yüzey. Üzerine de püskürtme beton uygulamasıyla kaplama yapılmakta.
Püskürtülen karışım homojen hale gelince uygulama başlamalıdır diye bir dikkat edilmesi gereken nokta var. Dediğim gibi yani uygulayıcının bilgisi veya bunu otomatik bilgisayar kontrolü yapıyorsanız yine de tabii ki o yazılımı ve kontrol eden kişinin bilgisi önemli. Hortum ucunun yüzeye mesafesi, yüzeye olan açısı, düşey ve eğimli yüzeylerdeki püskürtmeye nasıl, nereden başlanıp nasıl gideceği, alt kısımdan başlayıp yukarı doğru çıkılması gerekiyor. Ve karışım ile ilgili bazı özellikler, su çimento oranı, harçlardaki oranlar, maksimum tane boyutunun sınırlanmış olması, fazla yüksek değerlere çıkmaması, çünkü bunlar büyük agregalarda daha çok geri tepme ve kayıp oluyor. Kürü tabii ki önemli. Yeni püskürtülmüş bir yüzey, gerekli kalınlık sağlanmış olan bir yüzeyin dayanımı en azından 5 megapaskal'a ulaşıncaya kadar dış ortam şartlarından, donmadan korunması gerekiyor. Aderansın belli bir değere, eski betona ve kaya yüzeyine belli bir değerde olması gerekiyor. Ve laboratuvarda veya şantiyede gerçek uygulama yapılmadan önce bazı deneylerin yapılması gerekiyor. Mesela bir panel üzerine püskürtme yapıp aynı şartlarda kür edip sonra bu panele yükleme deneyi yapılabilir. Veya bunun üzerinden karot numune çıkarılıp bunlar üzerindeki basınç deneyleri yapılabilir. Yani püskürtme betonla ilgili bazı laboratuvar çalışması veya ön çalışmalar yapılmadan doğrudan şantiye şartlarında ve uygulanacağı yer uygulamasına da dikkat etmek gerekir. Son bahsedeceğim özel beton uygulaması ise su altında beton dökülmesi durumu. Hepimizin bildiği gibi işte köprü ayaklarında, liman yapılarında, açık deniz yapılarında bunların imalatında ve onarımında su altında beton dökmek gerekebiliyor. Su üstünde betonu dökmeyi çok iyi biliyoruz ama su altında dökmek özel bir uygulama gerçekten. Bunu bazı şartları var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Taşıma yöntemi bir yöntem. Bu uygulanan şeyde en eski yöntem betonu çuvallar içine doldurup dalgıçlarla aşağı indirip yerleştirip birbirinin üstüne koyarak birbirine bağlayarak veya kovalarla suyun altına indirerek açarak bunu yapmak mümkün. Burada çok basit bir şekille bunun nasıl olduğu gösterilebiliyor.
Burada içindeki su, çimento hamurunun biraz dışarıya taşmasıyla birbirlerine bir kenetlenme, bütünlük yarattığı da söylenebilmekte. Daha çok küçük boyutlu işlerde ve onarım işlerinde kullanılıyor. Böyle ise kovalarla indirip kapakların açılmasıyla aşağıda hazırlanmış olan yere betonun boşaltılması ve orada kalmasının sağlanması da bir yöntem. Sürekli iletim yöntemi en çok kullanılan yöntem, çoğumuzun bildiği tremi yöntemiyle su altında beton dökümü. Bir huni bildiğimiz gibi tremi esasında bir boru dar ve derin kalıplara veyahut da doğrudan beton için su altındaki zemine beton dökülmesi ve yerleştirilmesi için kullanılan en yaygın yöntemlerden bir tanesi. Su altına indiriyorsunuz. Üst ucundan taze betonu besliyorsunuz. Yukarı çekince de taze beton alttan akıyor ve oradaki yeri dolduruyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken kısım şu alt kısmın daima dökülen beton içinde kalması. Yani deniz suyunun bu tremi borusunun içine girmemesi, betondaki sürekliliği bozmaması, daima taze betonla dolu durumda tutulması ve döküm hızına göre uygun bir şekilde treminin yukarı doğru çekilip beton dökümünün veya yerleştirilmesinin sağlanması. Burada bir fotoğraf var. Tremi betonu denizin dibine daldırılmış. Buradan bir platformdan ve buradan beton dökülerekten yerleştirme işlemi yapılıyor. Çökme ve tremide kolay hareket edecek, boruyu tıkamayacak şekilde yüksek miktarlarda olması gerekiyor. Betonun su içinde ayrışmasını önlemek için de kum miktarı biraz %40-45 oranlarında yükseltilmiş. Çimento dozajı biraz daha yükseltilmiş. Gerekirse su azaltıcı katkıların kullanılması veya kohezyon arttırıcı katkıların kullanılması söz konusu olabilir. Tremi boyutlarına göre maksimum tane çapı ayarlanması gerekiyor. Küçük boyutlu borularda daha küçük, daha büyük boyutlu borularda daha büyük agregalara müsaade edilebilecek. Beton pompası da kullanılıyor bazı durumlarda. Bilhassa durgun sularda. Pompa yine sürekli daldırılmış vaziyette suyun içinde ama betonun içinde olaraktan ve yukarı doğru kaldırılaraktan da tremiye benzer bir şekilde beton dökmek pompayla mümkün olabiliyor. Burada yine bir fotoğraf bulmuştum. Gördüğünüz gibi pompayla dalgıçlar denizin altında betonu yerleştirme işlemlerini yapıyorlar. Evet. Bahsetmek istediğim özel betonlardan 5 tanesini burada bahsetmiştim. Ama dediğim gibi hepsi farklı özel beton. Mesela bunların içinde hafif agregalı betonlar da bir özel beton olarak düşünülmeli. Çok büyük uygulaması ve araştırması yapılan betonlar olaraktan daha birçok başka betonlar da var. Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyoruz? Peki.
Doğru gelsin. Süre kalmadı. Bir iki soru kalmadı zaten.
Bilmiyorum. Süre kalmadı ama bir iki soru varsa kısa soru tartışabiliriz. Evet, galiba o zaman oradan bir soru var. Pardon, duyamıyorum ben sizi. Kusura bakmayın.
Hocam şimdi hematit, gilmetit ve baritten söz ettiniz. Bu üç malzeme de bildiğim kadarıyla bunlar kimyasal aktivitesi olan malzemeler. Dolayısıyla bu kimyasal aktivitesinden dolayı da kullanılmaları, yani laboratuvar içinde çalışma yaparken bunlardan sakınmak gerektiğini söylediğim işte röntgen ışınlarından dolayı. Bu çalışmaları bir laboratuvarcı olarak yapacak olursanız hocam, nasıl bir verirsiniz?
Şimdi bu tabii çeşitli şekilde, tam olarak ben bu konunun uzmanı değilim, bilemiyorum açıkçası dediğiniz şekilde bu tip minerallerdeki kimyasal aktivite veya da radyasyon içeriyor demek istiyorsunuz herhalde. Bu eğer gerçekten sağlığa zararlı bir söz konusuysa tabii ki bunun önleminin alınması gerekir. Efendim?
Yarım sulu malzeme sağlığı etkiliyor.
Evet. Tabii.
Onun için de laboratuvar koşullarında böyle bir çalışmayı yapma olanağı yok. Şimdi bunu bir standartını hazırlamaya çalıştık. Türkiye koşullarında henüz daha yeterli bir donanıma sahip olunmadığı ifade edildi. Ve orada tabii ki kaldı.
Doğrudur. Yani ben hiçbir ağır beton çalışması yapmadım. Bilmiyorum diğer arkadaşlarım laboratuvarda bu konuda çalışmalar yaptılar mı bu tip malzemeleri kullanaraktan. Dolayısıyla böyle bir durumda <laughs> karşılaşmadığım için bilmiyorum. Ama bu tabii ki hep sorulan bir. Mesela biz çoğunlukla uçucu kül kullanıyoruz. Uçucu külde de bu dediğiniz bazı sakıncaların olduğu, radyasyon etkilerinin olduğu söylenebiliyor. Bu tabii dikkat edilmesi gereken bir husus. Bu eğer ölçülerekten sağlığa zararlı değerlere ulaşabiliyorsa veya ekspoze olma zamanı ile ilgili olarak sağlığa zararlı sonuçlar verebilecekse bunların tedbirlerinin alınması gerekiyor. Ben teşekkür ederim. Peki, çay molasına herkesi davet ediyorum.